Arkadaşlar, bir önceki tanıtımda programın hala devam ettiğini söylemiştim. Firma bu şekilde bir Excel kullanıyorlardı normal paket programların yanı sıra. Böyle bir program kullanarak da bazı işlerini takip ediyorlardı. Bu dosyayı daha efektif hale getirmek için benden destek istediler. Belli bir aşamaya getirmiştim. Tam bitmemişti. Şimdi bitmiş halini size göstermek istiyorum. Öncelikle çalışma buydu, bu dosyaydı. Ben bunu şimdilik sileyim. Bu dosyayı toplam 4 dosya halinde işleme ayırdım. Öncelikle çek takibini yeni bitirdim. Onu anlatayım size. Göstereyim. Şimdi şu şekilde kayıt tarihi, işte evrak türü, evrak numarası gibi işlemler var. Vadesi bir hafta kalan çek toplamı 70.000. Burada kayıt butonuna tıklıyorum. Evrak numarasını yazıyorum. Bu şekilde bir numara. Vadesi örneğin 30 olsun. 30-11-2024. Tutarı 30.000. Alınan firma. Bunları yazıyoruz. Ödendi ve ödenmedi gibi iki seçenek var. Ödendiği seçersem otomatik ödenenler sayfasına gider. Belki geçmişe yönelik çekleri de girmek isteyebilirler. Ödenmedi deyip açıklama yaptıktan sonra kaydediyorum. Ve gördüğünüz gibi vadesi bir hafta kalan çeklerin 100.000 olduğunu görüyoruz. Örneğin bunlardan şu üstteki 30.000'i ödedik farz edelim. Buradaki oku açarak ödendi butonuna tıkladığım zaman bu satır ödenenler sayfasına taşındı. Otomatik olarak bu çeki ödenenler sayfasına taşıdı gördüğünüz gibi arkadaşlar 30.000 TL'yi. Yani burada yapılan işlem bu. Burada sadece çekler kaydediliyor. Ondan sonra bir çek ödendiyse sadece buradan ödendi butonuna tıklanarak ödendi sayfasına aktarılıyor. Son bir hafta ödemesi kalanlar 30.000. Daha ileri tarihli bir şey gireyim arkadaşlar. Şöyle bir çek numarası yazıyorum. Mesela 28-12 diyelim. Çek tutarı 120.000. Bunları girdikten sonra kaydede basıyorum. Dikkat ederseniz vadesi bir hafta kalanlara düşmedi arkadaşlar. Çekte yapılan işlemler bunlar. Şimdi doğalgaz sayfasına neler yapılıyor? Burada da yeni müşteri kayıt butonuna tıklıyoruz. Müşteri adı Sinan Aydın olsun. Adresini yazıyoruz. İletişim numarası, referans, yapılan iş, anlaşma tarihi girelim arkadaşlar. Mesela 27-11-2024, ödeme şekli taksit olsun. Özel açıklama yazıyoruz. Marka, C markası, şöyle modeli vesaire.
Tutar 60.000, daire sayısı 30, branşman sayısı ne olduğunu bilmiyorum. 34 olsun. Kaydete basıyorum ve bunu bu şekilde kaydediyor arkadaşlar. Yine burada dekont tipi buradan tarihi yazıyoruz. Ondan sonra gider 12.000, gelir 10.000, açıklamayı da yazdıktan sonra burada teklif tutarı, maliyet, tahsil edilen falan her şey yazıyor arkadaşlar burada. Ana sayfaya dön diyoruz. Müşteri arama dediğimiz zaman Sinan yazıyoruz. S'ye basıyoruz. Sinan Aydın kartına gidiyoruz. Zamanla burada yüzlerce, binlerce müşteri olur. Bunları rahat bulmak için kullanıyoruz. Burada da yapılan işlem bu. Aynı şekilde klima satışı da aynı şekilde. Rapor sayfasına geldiğimiz zaman rapor sayfasında burayı bulamadı dedi. Arkadaşlar şu şekilde bir ayar yapmışım. Öncelikle dosyaların bulunduğu yeri, konumu kopyalıyorum. Şunlar yanlış yerden almışım bunları. Dolayısıyla da raporu çekemedi. Şöyle yolu buraya yapıştırıyorum. Kapatayım. Ondan sonra bir daha çalıştırayım. Raporu açıyorum. Gördüğünüz gibi bütün verileri aldı sayfalardan. Burada ciro 270 bin, maliyet bu, tahsil edilen, tahsil bekleyen, kazanç, grafik olarak gösterimi, portföy toplamı, çeklerin portföy toplamı, ödenen toplam 400 bin, bir hafta vadesi kalan çekler 30 bin, yapılan daire sayısı 44, yapılan branşman sayısı 41 gibi bütün işin özetini de buraya döküyor arkadaşlar. Yani program daha kullanışlı hale geldi. Bu şekilde az önce gösterdiğim şekilde daha verileri daha karmaşık tutuyorlardı. Şimdi çok daha basite indirgedik. Daha efektif kullanmayı sağladık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçi yine bir çalışan bir arkadaştan yine bir aynı buna benzer bir çalışma talebi geldi. Onu bu akşam hazırlayamadım. Yakında onu da tamamlayıp yine tanıtımını yaparım. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.